Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip yorum yazmayı unutmazsınız. Ünlü oyuncularımız Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftlerinden yepyeni fotoğrafları, göz kamaştıran fotoğrafları sizler için video şeklinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak lütfen videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı rica ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın, sağlıklı kalın.